셋. 마하바.
Jelibonlarım kanalımıza hoş geldiniz. BTS ile ilgili doğru ve güncel bilgiler için videoyu beğenerek destek olursan çok sevinirim. Alman radyo sunucusu BTS'in son yayınladığı albümü beğenmediğini söyleyip BTS'in Coldplay şarkısı olan Fix You cover'ı hakkında da bu küçük pislikler Coldplay cover'ı ile övünüyorlar. Halbuki bu bir küfür deyip BTS'e önümüzdeki 20 yıl Kuzey Kore'de tatilde geçireceksiniz dedi. Bu sözler ile de yetinmeyip BTS'i virüse benzetti. BTS'in Covid-19'un kısaltması gibi olduğunu, BTS'e karşı bir aşının bulunmasını umduğunu söyledi. Alman sunucunun kabul edilemez sözleri büyük tepki topladı. Armiler bir araya gelerek tepkilerini belirttiler. BTS'ten özür dilemesini istediler. Tepkiler çığ gibi büyüyünce sunucu ırkçı olmadığını ispatlamak için Kore mallarını kullandığını, arabasının falan Kore malı olduğu gibi saçma sözler ile kendisini savunmaya çalıştı. Olay tüm dünyada tepki toplamaya devam etti ve Kore basınına kadar da ulaştı. Konuştukça da batıyor denilen şey bu olsa gerek. Koronavirüs sonrasında Avrupa'da Asya ülkelerine karşı kötü tavırların artması ve buna kurban olarak da Grammy adayı olan BTS'in küfür ve hakaretlerle dalga geçilmesi içlerindeki gizli duyguların bir yansıması aslında. Çünkü bu tepkilere rağmen sunucu dalga geçer tarzda cevap vermeye devam etti ve BTS'in Grammy adaylığı hakkında da küçümser sözlerde bulundu. Neyse, yakında Big Hit'in açtığı davalarda uğraşırken biz de keyifle onu izleyeceğiz. Kimse dünyaya mal olmuş sanatçıları kendi pis düşünceleriyle kirletemeyeceğini de bilecek. Diğer videolarda da görüşelim. Şimdilik hoşçakalın jelibonlar.